Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere smoothie challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, bir hadi başlayalım. İlk taş, bak, kağıt, makas yapıyoruz.
Evet.
Bir taş, kağıt, makas.
Evet, makas.
Ben kazandım. Hmm, bakalım.
Kazandı ya. Bu ne? Domates.
Domates! Kaç?
Kaç kaç kaç?
Dört.
Dört. Dört. Şu, şu galiba. Al şunu. Domates.
Ben yiyeyim güzelce.
İlk domates çıktı adamın, ne kadar şanslı. Sıra bende arkadaşlar. Ben açayım. Göstereyim. Allah bana iyice kötüsü mü çıkar ya? Arkadaşlar bakın.
Acı biber.
Acı biber.
Kaçta bir?
Acı biber, acı.
Al bir.
Acı biber çıktı ya. Neyse.
Neyse şansına. Güzel çıkacak.
Birazcık. Şöyle.
Zaten su vereyim mi?
He, yok gerek yok. Şu kadarlık bir acı biber yiyeceğim.
Evet, azıcık yiyeceğiz ikimiz de. Vereyim mi su?
Yok.
Acı.
O kadar da değil.
Evet, ben devam ediyorum.
Oo!
Bisküvi!
Dur bekle. Ben bekle. Ben bekle.
Bisküvi çıktı. Adamın şans.
İki.
İki nerede? Bisküvi çıktı arkadaşlar.
Acıymış lan.
Ama benim şansıma iyi çıkıyor Sait abi. Bisküvi çıktı. Benim en sevdiğim. Hadi iyi çıksın sana, iyi çıkar.
Sıra bende.
Hı? Nereye koydum?
Karpuz. Ben... Ay karabiber çıktı karpuz sandım. <laughs> Arkadaşlar bu kadar şanssız olur mu bir insan ya? Hah.
Hmm, tarif kaçta? Yedi. Ya yedi yedi.
Yedim. Bunu şunu acı biberli yiyeyim. Ama bunda. Bu kötü değil o kadar karabiber. Sude'yi çıkardım. Bunlar ne kadar şanslı bir çocuk şu kadar. Zaten az var içinde. Sude yiyemez diye kattık. Acı. Aa.
Acı mı?
Kuru.
Hmm. Hmm,
Çek sen.
çikolata!
Yok. Ugh. Ver bakayım. Oha.
<laughs> İki tane kaldı.
Bana da kraker. Çok kraker.
En kötü.
Ne <laughs> kötü lan bunu.
Bana en kötü çıkacak. Karpuz! <laughs> Nerede karpuz?
Bunda baharat çıktı. <laughs> Bu kadar şanssız olur mu bir insan ya? Neyse baharat çıktı en azından da.
Arkadaşlar bana çok güzel. Bana ne çıktı? Gösterelim arkadaşlar bize ne çıktı. Bana
İlk sen kafaya olur mu?
bana arkadaşlar
Aa!
ee, görünmüyor mu?
Ya çekil ben gösteririm.
Çikolata, çikolata,
Uf çok acı ya.
krek, e, bisküvi ve domates çıktı.
Domates. Ben gösteririm. Abim bu kadar da şanssız olur mu bir insan?
Arkadaşlar Sait abim ise
Ben dört tane çıktı ama.
göster ne? Dört tane mi?
Bilici.
O zaman bir tanesi bana.
Ha, sen de tadacaksın. En iyilerinden bir tane çubuk kraker. Diğerleri hep kötü zaten. Bu ne? Bu baharat. Bakın baharat. Şu var arkadaşlar. Bu neydi? Karabiber. Şöyle karabiber. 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 Anam. Bu da döküldü anasını avradı. Neyse temizleriz. Ve acı biber. Sıçayım ağzına ya.
Evet arkadaşlar.
Cezamız acı biber.
Hı hı, çok güzel.
Yiyorum. Dikiyorum.
<laughs> Dikme.
Dikiyorum.
Ölürsün.
Öldürürüm. Neyse Allah'tan poşetin üstüne dökülmüş de temizlememize gerek yok değil mi? Değil mi?
Bak. Bak orayı temizle, oraya dökülmüş.
Hı. Hani neyse onu videodan sonra hallederiz. Hangisini yiyeyim acılardan?
Hmm.
İstediğini.
Allah'ım.
Acı yok ki. Ha?
Ee, söylüyorum.
Hangisini?
Hangisi daha güzel?
Hangisi daha güzel? Ah.
Oh. Oh.
Bu mu? Baharat. İyi tamam, baharatta bir şey yok.
Hı hı.
Bize acıdı. Acıdı arkadaşlar. Yiyeceğim bakın. Tepkimi görün. Şöyle göstereyim.
Hı.
Acı biber. Al.
Ha, bana da dört tane çıktı. Bana bir de karpuz çıktı.
Evet arkadaşlar karpuzumu göstereyim. Şöyle. Yemiş. <laughs> Arkadaşlar yemiş. Hepsini yemiş bir de ya. <laughs> beş dakika oldu. Birazdan videoyu bitireceğiz. Şu kadar. Baharat.
Sait abi ben senin seçtiklerinden ben yiyeyim.
Yiyeceğim mi?
Hangisi seçiyorsun yiyeyim. Hı hı.
Çubuk kraker ye.
Çubuk şeker çok güzel.
Sana da bir tane ödül verin.
Hı?
Al bunu ye.
Hayır bunu yiyeyim. <laughs>
Niye ye? Ye bakayım, sana ödül verdik, bana ceza.
Al sana da vereyim.
Yok ben ceza. Yiyorum. Hmm. Bu ya. Bu ne ya?
Çok güzel.
Uy.
Çok kötü. Bu ne?
dokuz yazıyor. Sait abi. Kapatalım mı artık?
Altı.
Kapatalım mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın.
Bekle. Bekle. Evet arkadaşlar birazcık konuşalım. Arkadaşlar bunlar bugün gidiyor değil mi?
Hı.
Değil mi?
Hı.
Bu ne? Bu ne? Yemişler.
<laughs> Sen yedin.
Ben yemedim de. <laughs> Arkadaşlar karpuz. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakın. Domatesten bu kalmış. <laughs> İkisini de yemiş. <laughs> Hadi ben sana ödülünü yedim mi?
Hı hı.
Oha. Bana ne vereceksin?
Evet, sana bunu.
Ha? Ver. Ver atayım ağzına. <laughs>
Gel anne.
Evet arkadaşlar vurdu. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu beğendiyseniz beğenmeyi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu çocuk zemzemle yıkanmış bence. Zemzemin ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum.
Hadi kapatalım artık.
Ağzından şimdi bir bitir.
<laughs>
Bu ne?
Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Ay. Hadi bitir.
Evet arkadaşlar, bir daha bitiriyorum.
Güzel.
Bugünkü videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Ben mi? Ben sizin gibi mi?
Bye.
Hoşçakalın. Bay bay.